Türkiye'de doğru bilinen yanlışları konuştuğumuz programımızda konuğumuz Profesör Doktor Mehmet Alagöz. Vatandaşımızda bir algı var. AK Parti'nin ekonomi politikasında Ali Babacan döneminde ekonominin şaha kalktığı doğrultusunda. Doğrusu nedir hocam?
Şimdi Ali Babacan döneminde çok enteresandır. Özelleştirme yaparak kamu kurumlarını sattılar. Arazileri sattılar. Borç para buldular. Paradan sıfır attılar. Yani zannediyorlar ki paradan altı sıfır atınca ekonomi düzeliyor. Paradan altı sıfır atılmanın tek düzelttiği şey insanların üzerinde yarattığı baskı, psikolojik etkiydi. Eğer ki paradan sıfır atarak ekonomi düzeltilmiş olsaydı dünyadaki pek çok ülke parasından sıfır atar, ekonomisini düzeltirdi. AK Parti'nin iktidar olduğu iki bin iki Kasım'ından bu yana uyguladığı politikaların geneline bakacak olursak şaha kalkmış bir e, Türkiye ekonomisi yok. iki bin iki Kasım'ından bu yana AK Parti e, uyguladığı tek politika var. Türkiye'de beton ekonomisine dayanan, A V M ekonomisine dayanan, tüketim ekonomisine dayanan bir strateji. Dolayısıyla bu stratejileri uygulayan hiçbir ülke ekonomisini şaha kaldıramaz. Ali Babacan Ekonomi Bakanlığı yaptığı döneme şöyle bir gözle atacak olursak, Cumhuriyet tarihinin elde edilmiş bütün kamu kurum kuruluşları özelleştirildi. Cumhuriyet tarihinin devlet ve özel sektör en üst düzey borçlanması yapıldı. Cumhuriyet tarihinin en yüksek gayrimenkul satışları, yabancılara gayrimenkul satışları gerçekleştirdi. Dolayısıyla Ali Babacan Ekonomi Bakanlığı döneminde ve günümüze gelen süreçte Türkiye'yi tamamen Batı sermayesine bağımlı, Arap sermayesine bağımlı bir ülke haline getirdi. Üretmeden tüketen, kazanmadan harcayan bir ekonomi yarattı. Ali Babacan'ın bu ülkeye ve ekonomisine yaptığı en büyük kötülüklerden bir tanesi de kamu özel işbirliği adı altında sadece belirli şirketlere kiminde yolcu garantisi, kiminde hasta garantisi, kiminde araç garantisi gibi garantiler vererek hem de bazılarında döviz bazlı kar garantisi vererek bu milletin, Türk milletinin ekonomisini mahvetti. Bugün geldiğimiz noktaya baktığınızda Türk insanının tüketici, Kredi kartı ve ihtiyaç kredisi borç toplamı doksan beş milyar dolara yaklaştı. Bu AK Parti hükümetlerinin ve Ali Babacan'ın örneklerinden bir tanesi. altmış yedi milyar dolarlık Türk milletine ait olan, yetimin öksüzün hakkı olan kamu kurum ve kuruluşları özelleştirildi. Yine Türk milletine ait olan yetmiş milyar dolara yakın gayrimenkul, yabancılara gayrimenkul satıldı. Üstüne üstlük de Batı'dan milyarlarca dolar borç alındı. Aslında Ali Babacan döneminde AK Parti e, ekonomi politikalarıyla ekonominin şaha kalktığını düşünen arkadaşlara şunu sormak lazım. Alınan milyarlarca borç nereye gitti? Özelleştirmelerden elde edilen altmış yedi milyar dolara yakın para nereye harcandı? altmış beş milyar dolara yakın gayrimenkul, yabancılara gayrimenkul satışlarından elde edilen gelir nereye harcandı? Bunları sormak lazım. Aslında Ali Babacan'a şunu sormak lazım. Dünyanın neresinde yapılan kamu özel işbirlikleriyle döviz garantili kar hangi ülkede veriliyor? Bugün Türk milleti eğer ki yoksullaşmışsa, fakirleşmişse ve yoksul sayısı yirmi milyon sınırına dayanmışsa bu Ali Babacan ve AK Parti hükümetinin uyguladığı politikalardır. Bugün Türk milleti fakirleşmiş, işsiz kalmışsa, esnaf dükkanını kapatmak zorunda kalmışsa, Bağkur borcunu ödeyemiyor ise, Türk insanı işsizse, Türk gençleri geleceğe belirsizlikle bakıyor ise bu A K P hükümetlerinin uyguladığı yanlış politikalar ve Ali Babacan'ın borçlanma politikasından kaynaklanıyor. Aslında şaha kalkan bir şey yok. Aslında Türkiye ekonomisi çökmeye doğru gidiyor. Bundan dolayı Ali Babacan dönemi ve sonraki dönemdeki AK Parti politikalarının yapısal anlamda bozuk olduğu, Türk ekonomisinin ihtiyacını karşılamadığı çok açık ve nettir. Bunu nereden anlıyoruz? Ekonominin şaha kalkmadığını. Çin modeli dediler, rekabetçi model dediler, Kurtuluş Savaşı modeli dediler, yeni ekonomi modeli dediler, Türkiye ekonomi modeli dediler. Bu modellerin hepsini o şaha kalkmış olarak adlandırılan zamanın arkasına ilave ettiler. Ekonomide birdenbire bir şey kötü olmaz. Siz bir takım bir şeyleri yanlış yaparsınız. Yanlış yaptığınız, aldığınız kararlar, yaptığınız yanlış yatırımlar belli bir süre sonra yanlışlığının farkına varırsınız. Tabii ki politikalarda yanlış uygulayan, yanlış karar verenler bunların diyetini ödemiyor. Bunların diyetini Türk milleti ödüyor.